Bünyeniz çok zayıf düşmüş. Vitamin veriyoruz. Sakinleştirici toparlanmanıza yardımcı olur. Tamam. Kahraman nasıl? Bana ondan haber getirin. Nasıl olduğunu bileyim. Merak etmeyin. Durumunu öğrenince size haber veririm. Girebilir miyim? Tabii ama hastayı fazla yormayın. Tamam. Senin ne işin var burada? Git hemen. Kavga etme hiç niyetim yok merak etme. Ne işin var o zaman burada? Sana yardım etmek için geldim Elif. Her şeyi gördüm ben. Sen masumsun. Maksut'u kendini korumak için vurduğunu biliyorum. Hapse girmene izin vermeyeceğim Elif. Nasıl gördün? Niye oradaydın? Kahraman için çok endişelendim. Maksut'un onu vurduğunu duyunca peşinize düştüm. Senin bir suçun yok. O Maksut cezasını çekecek. Sen olmasan şimdi kahraman hayatta olmayacaktı. Onu sen kurtardın Elif. Buyurun. Süt getirdim sana. Zahmet etmişsiniz. Ben bunu sonra içerim. Yok şimdi içeceksin. Göreceğim. Bebeğimizin sağlığını düşünmek zorundayım. Sana kalsa yapacağım bir şey yok. Hiçbir şey yapmıyorsun. Kim bilir neler yiyip içiyorsun bizden gizli. Ben zararlı bir şey yemiyorum yani. Evde ne pişerse onu yiyorum biliyorsunuz. Biliyorum biliyorum. Hadi bekleyemeyeceğim bütün gün. Defne Hanım, kokusu beni çok rahatsız etti. Ben sonra içeyim bunu. Hayır olmaz. İki gündür peşinden koşuyorum seni. Şimdi içeceksin. Hepsi bitecek. Nefne Hanım. Hepsi dedim. Neyin peşindesin? Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum. Ama sakın bana beni düşündüğünü söyleme. Çünkü buna asla inanmam. Sen de haklısın. Bana çok kızgınsın biliyorum. Bir sürü kötülük yaptım sana. Ama ben bu dönemde bir sürü şeyin farkına vardım Elif. En çok da kahramanlarınızdaki aşkın ne kadar güçlü olduğunu. Bunu engellemenin kimsenin gücünün yetmeyeceğini anladım. Artık savaşmaktan yoruldum Elif. Gerçekten. Bazen insan sevdiği için hayatını feda edermiş. Ben ne yapsam tekrar sevmeyecek beni kahraman. Artık anladım. Zor olsa da anladım. Sana da ona da bir sürü zorluk çıkarttım. Ama inan bitti. Kahramandan vazgeçtim. Onun iyiliği için vazgeçtim. Bundan sonra sadece kızım var. İkimiz için yeni bir hayat kuracağım ama... Ama ne? Sen kahraman her şeyi anlatırsın. Sana yaptıklarımı bilirsin. Bir saniye bile düşünmez beni polise teslim eder. Ece'yi hayat boyu görememeli. Ne olur yavrumdan ayırma beni. Hapse girmeme izin verme. Yalvarırım ne olur. İkimiz de anneyiz. Beni en iyi sen anlarsın. Benim yüzümden iki sene çocuğuna hasret kaldı sonunda anladın demek. Keşke zamanı geri alıp hatalarımı düzeltme şansım olsaydı. Hiçbirini yapmazdım. Elif yalvarır. Ece daha çok küçük. Bana kızıp Ece'yi de cezalandırır. Söz sana yardım edeceğim. Kahramanla mutlu olman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Sen de bana yardım et. Yalvarırım. Tamam. Ah, sağ ol Elif. kahraman hiçbir şey anlatmayacağım. Bundan sonra asla karşılığında olmayacağım. Hep aynı tarafta olacağız. Hepimizin mutluluğu için ne gerekiyorsa yapacağım. Söz veriyorum. Bak olmuyor böyle. Biraz daha kal. Apar topar gidiyorsun. Vakit tamam bir tanem. Hem bak başındaki musibetler de bitti bir bir. Gözüm arkada kalmayacak. Kahramana kavuştun. Oğluna kavuştun. Kızımla torunum sana emanet. Sana da bağırdım, çağırdım. Günahına girdim. Ama anayım, kızıma bir fenalık olmasın diye yaptım bütün bunları. Hakkını helal et. Helal olsun. Ben aramızda yaşananları unuttum gittim. Sen de düşünüp dertlenme artık. Elif de toprak da bana emanet. Merak etme. Biliyorum. Ne yapacağım ben senin yokluğunda? Bir tanem benim. Atlar gelirsiniz. Hem bak sen de duydun. Teyzen çok hasta. Elden ayaktan düşmüş. Gelinlerin eline kalmış. Kardeşime bakmak benim boynumun borcu. Benim de gözüm arkada kalmayacak. Bak ne güzel dostların var. Merak etme Sultan abla. elimde gözümde gözüm Elif'in üstünde olacak. Ben herkesi toplayıp getireceğim Sultan abla merak etme. Hem toprak bir memleketini görsün bilsin. Tabii ya Celal abi haklı. Geliriz biz yanına gelmez olur muyuz hiç? Sen de gel olur mu? Ne kadar duracağız burada? Baş çıkar. Diyor. dedim annemi. Kızma ama çocuk gibi davranıyorsun. Sultan abla senin iyi olduğunu, mutlu olduğunu gördü ve memleketine gitti. Bırak huzur içinde yaşasın toprağında. İyi de Müjgan, o benim annem. Ya ben 80 yaşıma da gelsem ona hep ihtiyacım olacak. Vallahi anne sevgisini bilmediğim için anlıyorum desem yalan olur. Affedersin. Ben bilerek söylemedim. Kusura bakma. Aman Elif, bilmiyor muyum ben seni? Neyse boş ver. Bundan sonra ona buna üzülmek yok. Bak her şey yoluna girdi. Bir an için maksut belasından kurtulamayacağımı zannettim. Çok şükür bitti ama. Defne dışında herkes cezasını çekti. Sayende. Hayır sen niye Defne'nin yaptıklarını kahramana söylemiyorsun? Şişt, Bırak kızını da o düşünsün. Neyse cezası çeksin. Ya iyi de ben Defne gibi yapamam. Bir anneyle yavrusunu ayıramam. Ben onun gibi olamam. Bu kadar iyi olmak zorunda değilsin Elif. Düşken. Yoruldum. Çok yoruldum. Artık kimseyle savaşmak istemiyorum. Sadece bitsin istiyorum. Kahramanla mutlu olmak istiyorum. Peki, ne diyeyim arkadaşım? Ben de artık toparlansam iyi olur. Taşınacağım. O ne demek ya? Hep beraber yaşıyoruz işte. Hep beraber olmuyor işte. Sen daha kahramanla yalnız kalamadın. Aha, Hem nereye gideceksin? Sen? Canım ben onları hallettim merak etme. Eski çalıştığım hastanede bir arkadaşım vardı. Tayin İstanbul'a çıkmış. Ev arkadaşı arıyormuş. Onu da kalacağım. Ama siz çok kötüsünüz ya. Önce annem şimdi de sen. Tek tek terk ediyorsunuz beni öyle mi? Aa vallahi söyleyeceğim kahramana. Diyeceğim seninle yalnız kalmak istemiyor. Anlatırsın artık derdini. Tamam hadi gidelim şimdi. Nerede kaldınız diyecekler. Maksus'tan bir haber var mı? Hala yoğun bakımda. Uyanır mı yanar? Aman Celal. Elif sakın duymasın. Kendine geldi içeri girdi zannediyor Maksut'u. Yoksa vicdan azabından mahvolur. Afiyet olsun. Ara yerleşince olur mu? Tamam ararım merak etme. Beni de ihmal etme sakın. Etmem. Görüşürüz. Görüşürüz. Şişkan'ı çok özleyeceğim. Sen bir tek beni özlemiyorsun galiba. Hı? Ben seni de çok özlüyorum. Sen? Sen bana ne yaptın böyle? Aklımı nasıl boşundan aldın ben? Seni çok seviyorum Kahraman. <laughs> Gel. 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 Nasılsın bir tanem? İyi misin? İyiyim. Çok özür dilerim ikinizden de. Yoldan arayacak şarjım bitti. Araba şarjını da almamışım. Çocuklar tutturunca babam göreceğiz diye dayanamadım. İyi yaptın. Biz de çok özledik onları. Sen babamı çok özledin güzel prensesim benim. Hı? Oh yavrum. Siz çocuklarla vakit geçirin ben bir saat sonra gelir alırım. Olur mu hiç öyle şey? Kal lütfen. Hem Ece seni göremezse huysuzlanır belki. Babası yanındayken sorun çıkartmaz merak etme. Bahçeye çıkalım mı? Hadi gel çıkalım. Gel bir tane. Bazen beni şaşırtıyorsun. Ben sadece seni mutlu olmanı istiyorum kahraman. Aklım başıma geldi. Teşekkür ederim. Aslında gelmişken konuşmak istediğim başka bir şey daha var. Neymiş o? Elif gelsin beraber konuşuruz. Üçünüzü de ilgilendiren bir şey söylemek istiyorum size. Ben Ece'yi de alıp konaktan ayrılacağım. Siz benim yüzümden burada kalıyorsunuz. Konakta olmanız en doğrusu. Defne bak, biz kahramanla bu konuyu konuştuk. Ben konağa geri dönmeyeceğim. Evet. Yani düzeni bozmana gerek yok. Toprağı yanımıza alacağız. Bu da beraber kalacağız. İstediğin zaman da görmeye gelirsin sen. Siz bilirsiniz. Hayat sizin hayatınız. Ama ben kararımı verdim. Konakta yaşamak istemiyorum. Tabii bunu sen bilirsin. Ama benim de sana söylemek istediğim bir şeyler var. Ne hakkında? Tamam. Evet, hemen geliyorum. Evet dinliyorum. Şu an müsait. Sen bir şey söylüyordun Karim. Defne biliyorsun. Bizim evliliğimiz kağıt üzerinde. Ben avukatlarla konuştum. Ben de avukatlarımla görüşeceğim o zaman. Çabucak hali olsun. Gerek yok. Biz Makus'ta zorla sahte imza attırmaktan dava açıyoruz. Yani bu durumda Elif kendi ismini kullanabilecek. Ve biz de sizin evliliğiniz de tekrar resmiyet kazanacak. Bizimki. Adliye koridorlarının olmasından daha iyi. Doğrusu. Ne güzel. O da sonrası çözülecek işte. Umarım çok mutlu olursunuz. Sağ ol. pürün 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 dur. Ben kahrama. Evet gelsin. <laughs> dur yanmasın dur bakacağım. Evet. Aslında benim sana yemek vermemem lazım. Kıyamıyorum işte. çapkın Ama çok güzelsin. Ne yapayım? Karnım su dur. Bak pansumanı yapmam lazım. Sonra yaran bir kapar. Acıyor mu? Aferin sana. Ah! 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 <laughs> ne oldu? Ah! Çok acıdı. <laughs> Öp sen geçer belki. Hmm. Hay Allah ben de ne sarsam. Nasıl da acıttım. C Acımayacak yarayı <gülüyor> acıttım. <gülüyor> dur, dur, Çok mu acıdin?